Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte üç renkli çikolatalı, ıspanaklı zebra cheesecake hazırlayacağız. Çok lezzetli, güzel bir cheesecake tarifi. Üzerindeki sosu, lezzetli tabanı ile enfes bir cheesecake olacak. İlk önce yirmi beş santimlik kelepçeli kalıbın iç kısmını komple yağlı kağıt ile kapladım. Dış kısmını da iki kat alüminyum folyo ile bakın kapladım. İlk olarak yapmamız gereken bu arkadaşlar, kalıbımızı hazırlamak. Cheesecake'in tabanı için üç yüz doksan gram yulaflı bisküvi kullanıyorum. iki buçuk paket. Bisküvilerin hepsini mutfak robotuna koyuyorum. Mutfak robotuna bisküviyi koyduktan sonra üzerine bir çay bardağı fındık ilave ediyorum. Fındık ve bisküvileri tamamen, e, parçalanıncaya kadar robottan geçiriyorum. Bisküviler tamamen parçalandı ve üzerine yüz yirmi beş gram eritilmiş tereyağı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Lezzetli güzel bir cheesecake tabanı için dikkat etmeniz gereken en önemlisi bisküvisi. Yulaflı veya burçak bisküvi kullanmanız gerekiyor. Buna dikkat edin. Normal bisküviler ile güzel cheesecake tabanı oluşmuyor maalesef. Şimdi güzelce karıştırdıktan sonra bisküvili harcı kalıbın içine boşaltıyorum ve spatula ile yayıp bastırıp sıkışmasını sağlıyorum. Tamamen bastırarak kalıbın tabanı şeklini almasını sağlıyorum. Spatula kaşık ile bastırdıktan sonra bir su bardağının tabanı ile de bastırarak iyice sıkıştırıyorum. Tamamen sıkıştırdıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum. Cheesecake harcı için sekiz yüz gram labne peynirini kaseye alıyorum. Üzerine bir paket iki yüz milimlik sıvı süt kreması ekliyorum. Peynir ve kremayı güzelce çırpıcı ile karıştırıyorum. Krema ve labneyi güzelce karıştırdım. Cheesecake yaparken dikkat etmeniz gereken, e, cheesecake harcını bu şekilde aşama aşama eklemek. Bütün malzemeleri aşama aşama ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Krema ve labne karıştıktan sonra bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Şeker eriyinceye kadar.
Şeker karıştıktan sonra dört yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. dört yemek kaşığı nişastayı tek tek ilave ediyorum. bir yemek kaşığı ekleyip çırpıyorum. İkinci yemek kaşığı ekleyip çırpıyorum. Üçüncüyü ilave edip bakın çırpıyorum. Dördüncüyü ekleyip çırpıyorum. Tepeleme kullanıyorum nişastayı. Nişasta güzelce bakın karıştı. Şimdi bir paket vanilin ilave ediyorum. Ve yumurtaları teker teker nişastada olduğu gibi ekleyerek çırpıyorum. Gördüğünüz gibi bir taneyi ekledim ve çırpıyorum. İkinciyi ekleyip çırpıyorum. Üçüncüyü ilave edip çırpıyorum. üç tane yumurta kullanıyoruz. üç adet yumurtayı ilave edip çırptım. Çok güzel bir kıvamı var. Şimdi cheesecake harcını üçe bölüyorum. Eşit bir şekilde üçe bölüyorum. <clears throat> Cheesecake harçlarını bakın üçe böldüm. Şimdi bir tanesini sade olarak hazırlayacağım. Sade olanın içine bir tane portakal kabuğu rendeleyip ilave ediyorum. Portakal aromasını vermesini istiyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Sade olanı portakallı olacak. Portakal kokulu, portakal aromalı. Ve sadeyi kenara alıyorum. İkinciyi hazırlıyorum. İkinciyi ıspanaklı yapıyorum. Bakın bir su bardağından bir parmak eksik ıspanak püresi haşlayıp püre haline getirdim. Blender'dan geçirip bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir su bardağından bir parmak eksik kullandım. Bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Yavaş yavaş ekleyip cheesecake harcına yedirerek çırpıyorum. Evet, ıspanaklı olanı da bakın hazırladım. Bunu da artık kenara alıyorum. Ay, kenara almıyorum. Ispanaklı olanı ıspanak püresini koyduğumuzda kıvamı açılıyor. Akışkan bir kıvam alıyor. Şimdi Bir dolu dolu tatlı kaşığı nişasta ilave ediyorum ve çırpıcı ile karıştırıyorum. Güzelce karışması yeterli ve artık kenara alıyorum. Ve çikolatalı olanı hazırlıyorum. Çikolatalı olana bir tepeleme yemek kaşığı ekmeğe sürülebilir çikolata ekliyorum. Bakın, çikolatayı çırpıcı ile cheesecake harcına yediriyorum. Rengini biraz koyulaştırmak için bir yemek kaşığı dolu dolu kakao ilave edip karıştırıyorum. Kakaoyu da ilave edip bakın güzelce karıştırıyorum. Çikolatalı olan da hazır. Bunu da kenara alıyorum. Üç renginde hazırladık. Şimdi kalıpta buluşturma zamanı. Şimdi kalıba ilk önce bir dolu kepçe sadesinden koyuyorum tam ortasına. İkinci olarak tam ortasına ıspanaklı olandan koyuyorum. Üçüncü olarak çikolatalı olandan koyuyorum. Tekrar sade olandan ve sırası ile bütün cheesecake harcı bitinceye kadar devam ediyorum. Bütün cheesecake harcını kalıba koydum. Şimdi üzerine çizikler atıyorum. Küçük dokunuşlar yaparak hafiften karışmasını sağlıyorum. Çok fazla da bakın ince yapmıyorum. Cheesecake kalıbını fırın tepsisinin içine oturtturuyorum ve tepsinin içine iki parmak olacak şekilde soğuk su koyuyorum. Kurumadan, çatlamadan pişmesini sağlıyor bu su. Ve önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında on dakika pişiriyorum. on dakika pişirdikten sonra fırının derecesini yüz altmış dereceye düşürüp pişirmeye devam ediyorum. altmış dakikada bu şekilde pişiriyorum.
altmış dakikada pişirdikten sonra artık fırının kapağını bakın hafif açıyorum ve bu şekilde artık soğumaya bırakıyorum. Tamamen kapağını açmıyorum. Bakın görüyorsunuz. Ben cheesecake'in orta kısmını böyle biraz nemli yapmak istedim. Eğer nemli istemiyorsanız, klasik normal bir cheesecake kıvamda olmasını istiyorsanız on beş dakika fazladan pişirmenizi öneririm. Tamamen soğuyuncaya kadar e, fırında beklettim. Daha sonra tepsiden alıp dışındaki folyoları çıkarttım ve soğuttum. Cheesecake'imiz soğudu. Şimdi üzerinin ganajını hazırlamak istiyorum. Ganajı için Ganaj için sos tavasına yüz gram sıvı süt kremasını koyup kaynama noktasına gelinceye kadar ısıtıyorum. Kaynama noktasına geldiğinde ocaktan alıp yüz elli gram sütlü çikolata ekliyorum ve çikolatalar tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Kremanın sıcağı ile birlikte eriyecek. Bakın ganajımız da artık hazır. Çikolatalar çok güzel eridi. Kıvamını görüyorsunuz. Harika bir kıvamı var. Cheesecake'imiz tamamen soğudu. Şimdi cheesecake'in üzerine ganajı koyuyorum. Ve çikolata ganajını kaşık ile her tarafına yayıyorum. Cheesecake'i üzerine sürdükten sonra oda ısısına, ganajı üzerine sürdükten sonra oda ısısına gelmesini bekliyorum ve buzdolabında artık bir gece dinlendiriyorum. Bir gece dinlendikten sonra artık kalıptan çıkarıp servis tabağına alıyorum. Komple yağlı kağıt yerleştirdiğimiz için kalıptan alması da çok rahat ve pratik oluyor. Cheesecake'i kalıptan çıkarıp dilimlere kestim. Bakın harika bir cheesecake'imiz oldu. Şimdi sütlü çikolata eritip biraz sıkma torbasına koydum. Üzerine gelişi güzel çikolatadan sıkmak istiyorum. Üzerinin süslemesi tamamen size kalmış. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Sade olarak da bırakabilirsiniz. Biraz da fıstık serpiyorum.
Lezzetli, güzel bir cheesecake hazırladık bugün. Şöyle hemen bir dilim alıp içini de sizler ile paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bakın harika bir cheesecake'imiz oldu. Zebra cheesecake hazırladık. Ispanaklı, çikolatalı ve portakal aromalı harika bir tat. Gördüğünüz gibi orta kısmında hafif nemli bıraktım. Söylediğim gibi nemli kalmasını istemiyorsanız on on beş dakika pişirmeye devam edin. Daha sonra fırını kapatıp soğutun. Ve artık harika bir cheesecake'in sunumu ile sizleri baş başa bırakıyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.